Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bir önceki derslerde gördüğümüz özellik seçimi, eksik verilerle ilgili işlemler ve eksik verilerin düzenlenmesi kısımlarının Python içerisinde bulunan Imputer sınıfı tarafıyla nasıl yapılacağını anlatmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kayıp veri işlemleri için scikit-learn kütüphanesindeki Imputer sınıfı kullanılmaktadır. Imputer sınıfında strateji, missing values ve axis olmak üzere üç önemli özellik bulunur. Scikit-learn kütüphanesi kullanılarak eksik veri değer atama stratejileri, sayısal ve kategorik özellikleri veri yapılarından dolayı değişiklik göstermektedir. Bu yüzden eksik veri ile ilgili işlem yaparken sayısal ve kategorik veriler ayrı olarak ele alınmalıdır. Strateji özelliği eksik verinin yerine atanacak değerlerin belirlenmesinde kullanılacak yöntemi seçmek için kullanılır. Sayısal özellikler için ortalama, mean, ortanca, medyan ve sabit değer atama dediğimiz constant fill, constant yapısı fill value değerini de sıfır olarak kullanabiliriz. Kategorik özellikler için ise en çok tekrarlanan yapı olarak strateji kısmında most frequent, yani en çok kullanılan, tekrarlanan değerin ya da sabit bir değerin atanması sağlanır. Missing values dediğimiz yapı ise kayıp veriyi tanımlamak için kullanılmaktadır. Veri yoksa N P nokta none kullanılır. Eksik veri ifade etmek için ise farklı bir değer kullanıldıysa örneğin yok ve eksik olduğu belirtilmelidir. Axis ise yapılacak işlemlerin satır ve sütunlar bazında işleme alınmasını sağlamak için kullanılmaktadır. Sütun için bir, satır için sıfır değeri verilmelidir. Eksik veri tamamlanırken Imputer sınıfının fit, transform ve fit transform metotları kullanılır. Fit metodu belirtilen strateji doğrultusunda eksik veri için atanacak değerin sütunlardan hesaplanmasını sağlar. Transform ise hesaplanan değer atanarak eksik verinin dönüştürülmesini sağlar. Fit transform özelliği ise fit ve transform metodunun yaptığı işlemleri birlikte yapmaktadır. Dilerseniz kütüphaneden aktararak hemen çok konuşmadan başlayalım. Pandas as P D diyerek Pandas kütüphanesine import numpy as N P diyerek NumPy kütüphanelerini projemize aktarıyoruz ve veri, e, drive'ımıza bağlanmasını sağlıyoruz. Hatırladığımız üzere önceki çalışmamızda beş yüz kişilik eksik veri, yani boy ve kilo ile ilgili bir veri seti üzerinde çalışmıştık. Şimdi bağlama işlemi yaparken biz ne yapalım? D F diyelim örneğin arkadaşlar. P D nokta read C S V diyerek bizim dosyamızı bulmaya çalışalım. Şimdi bize kendisi bir yol öneriyor. Hemen veri setindeki önceki alanlara bakarak. Diyelim ki sizde benzer şekilde bir yol önermediyse, ki altta D F de yazalım. Hemen ne yapıyorduk arkadaşlar? Buraya gelip buradan drive'ımızı zaten bağladığımız için ilgili dataseti bulup yola kopyalıyorduk. Şimdi burada yaptıktan sonra arkadaşlar tekrardan burada droplayarak unnamed kısmını da çıkardık ve şu anki verimizin ilk halini gözlemledik. Bunu yaptıktan sonra tabii ki burada D F'in hepsi beş yüz olduğu için görebilirsiniz. Dilerseniz bunu hide yaparak, sample yaparak sayıyı azaltabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde geldikten sonra arkadaşlar burada kendi özelleştirilmiş, e, imputer sınıfımıza ait kütüphaneleri içeri aktaralım. Öncelikle yazamadık. Scikit-learn içerisindeki input isimli sınıf kullanılıyor arkadaşlar. Bunun içerisinde import simple imputer dediğimiz bir yapı kullanılmakta, sınıf kullanılmaktadır. I M P isminde bir değişken oluşturuyorum ve I M P değişkenini hızlandırmak anlamında arkadaşlar hemen böyle bu şekilde. Gerçi, e, şunu ben kendimize göre tekrardan düzeltelim. Bakın I M P üzerinde missing values yani kayıp veriler değerini M P noktadan strateji özelinde ortalama olarak belirledik. Daha sonrasında sayısal kolonları listeye atama işlemini yapalım. Ve diyelim ki sayısal isminde bir değişik liste oluşturalım. Ve bunun içerisinde gelelim boy ve virgül kilo diyerek iki tane alanı içeren yeni bir alan oluşturalım. NumPy'da bu, Pandas'ta bu bir çoklu liste elemanını tek liste gibi gösterme işlemini yapar arkadaşlar. Daha sonrasında D F dediğimiz zaman, yani hatta şöyle diyelim, D F I M P bir diyelim mesela imputer anlamındaki. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada I M P nokta, bakın şuradaki üstteki I M P nokta fit transform özelliğini aynı anda kullanıyoruz. Fit transform özelliği ve buna gelip şu şekilde D F sayısal diyerek arkadaşlar buradaki içerikteki yapının hem fit edilmesini hem transform edilmesini sağlayabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra ise çalıştırırsanız hemen hızlı bir şekilde dikkat ettiğiniz üzere sizin bütün yapılarınızın içerisindeki sayısal verilerin, boy ve kilo verilerinin ortalamasını hızlı bir şekilde aldığını gözlemleyebilirsiniz. Bu şekilde ne yaptı? En azından verilerimizi güzel bir şekilde düzenlemiş oldu. Peki süremize de bakalım bu arada. Evet, süremiz güzel. Devam edelim. Hemen şöyle hızlı bir şekilde kategorik verilere değer atama işlemleri nasıl yapılır? Dilerseniz ona da bakalım. Hemen geldiğim zaman arkadaşlar kategorik veriler için mesela buna da mesela örnek verelim. I M P ismini verebilirsiniz. Farklı değerler de verebilirsiniz ama I M P diyelim. Eşittir diyelim mesela arkadaşlar. Bu sefer Simple Imputer içerisinde zaten hatırladığınız üzere Imputer kütüphanesi içerisinde yine missing values dediğimiz, hızlandırmak anlamında hemen yazıyoruz. Missing values isminde bir kayıp verilerimizi M P none olarak belirledik. Strateji olarak most frequent yapabiliriz veya şunu da yapabilirsiniz. Constant diyerek arkadaşlar e, sabit bir değer verebilirsiniz. Yine fill value diyerek bu sabit değerin ne olduğunu söyleyebilirsiniz. Mesela yüz altmış beş değeri olacağını söyleyebilirsiniz. Buna göre bir içerik oluşturabilir arkadaşlar. Tabii ki bu yapı boyla alakalı bir yapı olduğu için, sabit veri olduğu için bu yapı burada çalışmaz. Onun için çalışmaları en azından farklı olsun diye gösterelim. Vereceğiniz değerlerde mesela ne kullanıyoruz? Most e, frequent yapısını kullanıyoruz arkadaşlar. Burada geldikten sonra kategorik verileri cinsiyet üzerine aldıktan sonra yine kategorik verileri çalıştırabilirsiniz. Ve bunu çalıştıktan sonra bakın erkek ve kadın olarak en çok görülen aralıklara göre kategorik verilerde imputer sınıfı yardımıyla çalışmayı gerçekleştirmiş oldu arkadaşlar. Burada ne yapmış olduk? Ha, şunu da gözlemlemek istiyorsanız eğer buraya gelip tekrardan bir kod bloğu açıp mesela örnek verelim. Eksik verilere sabit bir değer atayabilirsiniz. Hani bunu örneğini şurada gözlemledik. Hatta şuradan göstersek daha sağlıklı. M P stratejide min kullandık. Bunun yerine gelip de constant kullanarak fill value özelliğini birazdan bir önceki e, yapıda yaptığımız gibi gözlemleyebilirsiniz. Bunlar tabii sizin kullanma istediğiniz yapıya göre değişebilir. Cinsiyetle ilgili zaten dediğimiz üzere değerleri düzenleyip tekrardan most frequent özelliğine göre çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada zaten eksik veri üzerinde çalışmaya çalıştık. Eksik veri üzerinde işlemler yapılarak veri seti makine öğrenmesinin sonraki aşamalar için hazırlanmalı. Veri setinin büyüklüğü, eksik veri sayısı, bunlar gerçekten çok önemli kavramlar. Hani veri içerisinde herhangi bir noktada sıkıntı varsa model eğitimi esnasında problem yaşamamak adına bunu yapmak zorundayız diyelim. Ve bu dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde dummy data işlemleriyle devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.